Hepinize kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar korku videosu izleyeceğiz. Bu da Emre Özdemir'in kanalından izleyeceğiz arkadaşlar. Normalde benim kanalım ama Emre Özdemir video çekmiş. Evet, hemen geçelim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine tüylerinizi diken arkadaşlar tabii ki de.
Evet.
Bak elleri bu arada silahla falan gitmişler ha. O derece yani. Donanımlılar bayağı. Ne oluyor? Bu ses ne bu arada? Şu yanlarına aldıkları cihazlardan falan geliyor olabilir bu ses. Bir ayna var.
Pode ligar, tropa, pode ligar, pode ligar.
Muhtemelen bak buraya gelince makine çok ötmeye başladı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bak Mary yazıyor, Mary. Bloody Mary ile bir şey olabilir mi acaba? Olabilir.
Filmar certinho aqui. Olha isso aqui.
Terk edilmiş bir ev ve sadece bir ayna var. Üzerinde Mary yazıyor ve ellerindeki cihaz sadece bunun yanına yaklaştıkları zaman aşırı derecede ses vermeye başlıyor.
Galera, o ritual diz que tem que ser feito três vezes o nome dela em frente ao espelho.
Bak aynanın karşısına geçti. Ayin mi yapacak şu an çok merak ediyorum.
Arkadaşlar, benim dediğim bu değildi arkadaşlar. Buydu.
Bugün büyücü bir kadının cinli evine giden arkadaşları izleyeceğiz. Eğer bu tarz korku videolarının daha çok... Bir tane de kapının önünde teyze var.
Arkadaşlar gördüğünüz bak, farkındaysanız hiç tepki vermiyor.
Evet.
Çantamı böyle bıraksın. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar hiç görüyorsunuz.
Tepki vermiyor.
Biz buraya vaka için geldik. Araştırma içeri girme izni duymuyor sanırım. İçeri girip video çekebilir miyiz izniniz varsa?
Ben mi?
Duymuyor.
İşte arkadaşlar akıl dengesi kayıp olduğu için hani siz isterseniz geçelim.
Ben de korkmaya başladım.
Çünkü bizi anlamıyor. Merhaba teyze.
Hiç tepki vermiyor.
Duymuyor.
Patron sadece sana kilitleniyor bak. Sadece sana kilitleniyor. Başka hiç kimseye bakmıyor.
Aynen.
Girelim şu tarafa değil mi?
Ne diyorsunuz bilmem, ben anlamayırım bir şey. Kulağım işitmiyor.
Arkadaşlar bismillah.
Anladım. Duymuyor kadın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evin içine giriyorlar şu an. Buraları biraz ilerlete ilerlete izleyeceğim çünkü bazı yerler çok sıkıcı ilerliyor. Evet, şu an burada evin içindeler.
Hiçbir şekilde anlamıyorum. Halime böyle gidebiliyorum.
Kanka ufaktan çıkalım üste, tamam mı? Tamam, geldi.
Ev bu arada harbiden cinli gibi bu arada.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Fenerim ultra gücünü açmam lazım bir saniye.
Ne oluyor? Işık gitti. Evet, el fenerini ayarlıyor. Okey. Ne düştü?
Tepsiler.
Tepsi düştü. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Normal, gayet normal. Yani tepsinin düşmesi gayet normal. Tamam. Odaklanmayın, odaklanmayın. Devam edin abi. Aa, dolabın kapağı kendiliğinden kapanıyor.
Kapısı açıldı. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu evin içine baksana. Şu evin içinde bir şey olmama olasılığı var mı sizce? Ya baktığın zaman direkt evin içinde bir şeyler var yani.
Bir dakika, sirke. Sirke mi sirke?
Aynen sirke.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Abla yine odaklandı birilerine teyze. Aa, dışarıda biri var, gördünüz mü? Penceredekini gördünüz mü? Pencereden biri hareket ediyordu. Orada biri daha var. Kim o?
Bak bak bak.
Eğer görmeyenler videoyu biraz geri sardığının pencereye bir bakın, orada biri yürüyordu.
Dedi mi? Bak ne yapıyorlar dedi. Allahu Ekber.
Abla yine odaklandı birilerine teyze. Aa, dışarıda biri var, gördünüz mü? Penceredekini gördünüz mü? Pencereden biri hareket ediyordu. Orada biri daha var.
Ya göremiyorum abi, kamerada göremiyoruz.
Kim o?
Bak bak bak.
Eğer görmeyenler videoyu biraz geri sardığının pencereye bir bakın, orada biri yürüyordu.
Dedi mi? Bak ne yapıyorlar dedi.
Buradan geliyor, gel.
Ne yapıyorlar dedi kanka. Biliyor burada olduklarını.
Evet, hepsinin farkında.
Ha, gördüler mi?
Buradan geliyor. Çünkü buradan ses geliyor. Oğlum yukarı çıkmamızı istemiyor ha.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şu an var ya, bu adam kadınla falan konuşurken aslında gülmüyor orada. Hani bazı niye gülüyor falan diyor olabilirsiniz. Adamın konuşma tarzı o şekilde.
Oo, yer değişmiş.
Oğlum burada bu sefer.
Bir şey diyeceğim, bu
Yer değişti.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki cinler yer değişir ve eşya alıp kaçırabiliyor.
şurada değil miydi az önce?
Bunu biliyorsunuz. Ve şu an onu yaşıyoruz ya.
Bak konuşurken sürekli tebessüm ediyormuş gibi duruyor, farkında mısınız?
İnanılır gibi değil ya.
Konuşma tarzı öyle o adamın yani.
Buraya çektik mi biz? Burada bir şey yok.
Ne oluyor, bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Oğlum gözüm kör makine içerim ona.
Gördün mü?
Dolap yine kendiliğinden kapanıyor. Ya peçete falan.
Bak lan gördüm gözümün önünde ya.
Gel gel gel.
Oğlum çok korkunç. Buraya nasıl giriyorsunuz siz ya? Yemin ediyorum helal olsun buradan bu videoyu çeken abilerimize. Ve eğer siz de benim buralara gitmemi... Aa, teyze yine bakıyor.
İçeri bakıyor.
Bize bakıyor ya.
Buralara gitmemi istiyorsanız istemeyin arkadaşlar.
Kanka oğlum geliyor arkadaşlar. Kadın geliyor. Bak. Öfkeli bir şekilde sanki.
İyi misin abla?
Geliyor mu?
Bak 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 bir şey. Batu yanına gitsene de yanına.
Şimdi Bismillah.
Gidin yanına iletişim.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Gidin iletişime geçmeye çalış.
Abla duymuyor ki. Siz bir şey deseniz de duymuyor.
Git git.
Nerede
Bismillahirrahmanirrahim. Perdi ya ben az önce
Perdeleri de
Duymuyor, duymuyor.
perdi.
çıkarttılar dedi. Perdeleri çıkarttılar Yürüyorlar. Evet.
Kanka yanına gidin, yanına. İletişime geçmeye çalışın.
Rahatsız, durumdan rahatsız. Bizi duymuyor ki. Kanka bizi duymuyor.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Buradaki varlıklarla bir bağın var mı?
Akşam
Allah kahretsin
Bismillahirrahmanirrahim.
10'da
sizi.
Ama anlamıyor bizi, anlamıyor.
yine video gelecek arkadaşlar.
Bu abla birileriyle anlaşmalı %100.
İstemiyor teyzeye, fark ettiniz mi?
Korku videosu gelecek akşam 10'da.
Evet.
Evet.
Ne oluyor üst katta?
Bismillahirrahmanirrahim. Yukarıda yıkılıyor lan.
Yukarıda harbi bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yukarıdan geliyor ya. Selamun aleyküm diyor. Şimdi kamerayı bir durdurayım arkadaşlar. Dedem arıyor.
Allahu Ekber.
Bir şey...
Evet.
Dibimizde fındık var.
Açık değil ama bu
Açık değil. Dibimizde değil. Bak. Oğlum kadın söylemiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi evde fındık sirke olması kadar normal bir şey yok bu arada.
Bize geliyor kadına.
Bunlar gayet normal.
Bak.
İnsanları korkutmayın. Sakin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Üstümüze çok çekti bak.
Üstü çıkarmış gibi.
Çok merak.
İyi misiniz?
Hamza ne söyleyeceğim?
Şu an çok merak ettim ne olacağını. Az biraz daha saracağım.
Baba.
Burada devam ediyor. Bir sandık var orada, onu açıyorlar.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Abi ışığı niye sürekli açıyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu etrafa da bu arada dikkat edin. Bir şey görürseniz eğer yorumlara yazın.
Gördünüz mü? Orada
Var.
Anahtarlar.
teyze geldi orada.
Ne oluyor?
Ayağım vurdu. Oğlum. Anahtarı abi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Onlar nasıl kendiliğinden hareket ediyor ya?
Abi yatak uçtu bak, yatak hala daha orada uçuyor.
Bir şey diyeceğim. Şu anahtarların şekli çok değişik be.
Evet, milattan kalma anahtarlar gibi aynı. Ama eski köy evlerinde genelde bu tarz anahtarlar kullanılıyor.
Kadının eşyalarıyla alakalı çok olabilir mi?
Burada beyaz çarşaf.
Yani illaki biliyorsunuzdur siz de.
Bir baksana.
Eski tarz evlerde hep bu tarz anahtarlar kullanılıyor diye biliyorum ben.
Yatak örtüsü bu arada. Yatak örtüsü bu arada.
Bak tarağa bak.
Ya bizim köy evlerinde de öyle yani.
Çok eski.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı
Cadının
Tarak.
unutmayın.
kardeşinin eşi veya cadının eşi para olabilir, her şey olabilir.
Onun ne olacağını çok merak ediyorum bu arada.
Onu
Ha burada fotoğraf var.
Ama abi bu fotoğraf kaç yıllık lan?
Bayağı eski bir fotoğraf.
çok eski.
Bu kadının kocası sanırım.
Alttaki kadın bu ya. Bu alttaki kadın değil mi?
Evet.
Yanındaki kim?
Kocasıdır herhalde.
O kim? O kim? Bu kadınsa eğer. Bu kadın.
O da babasıdır abi.
Kadının eşi.
Bu eşi ise
Kadının kardeşinin eşi.
Aynen.
Tahminim bu.
eşi, babası, babası eşi, ikisinden biri olabilir.
Ama bu ya.
Çok normal.
Uçtu ya. Sandığı açar açmaz hem de.
Onu söyledim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle düzeltelim yukarı. Adam ışık tut.
Aynen abi, sonra başımızı iş Bence de aynen öyle. Dağıtırsanız sıkıntı. Bura nasıl kendiliğinden oynadı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi dikkat edin bak, Allah için bir anda bir şey falan çıkar.
Abi şerimatullah tamam şerimatullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, vallahi kendiliğinden hareket ediyor.
Ekber.
Yeni Domestos Aroma Lüks Tuvalet Bloğu. Kalıcı ferahlık sağlar. Domestos durdurulamaz.
Size çocuğunuzun İngilizce öğrenmeye heveslenmesi için bir kolay yol göstereyim mi? Çok kolay.
Aa, vallahi kendiliğinden hareket ediyor.
Ekber.
Oğlum nasıl ya?
Abi kendiliğinden oynuyor.
Tuvalete geliyorum. Evet.
Abi fındıkların bir anlamı var ha.
Fındığın ne anlamı olabilir ki abi ya? Yani bir evde fındık, sirke olması çok normal şeyler. Ama odada kimse yok ve şunlar hareket ediyor. Bu çok saçma.
Ormanın içinde yakıldı dediler. Fındık bahçesinde yakılmış.
Olabilir mi?
Olabilir. Her şey olabilir. Çünkü sadece fındıkla alakalı şeyler
Garip şu an tüylerim ürpermeye başladı hafiften.
Ve videonun başında Adem.
Abi bir şey var.
Bir dakika bak, bağlamak istiyorum.
Bir şeye geçti.
Videonun başında ne dedim? Bu yakıldığı ormana dair.
Abi şuralara dokunmazsan sevinirim ya. Şimdi başınıza bela alacaksınız bak.
Aynen. Az bir saniye kanka. Bir iletişime geç.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bunun geri kalanını da akşam yapacağız. Görüşürüz. Mutlu kalın.